Merveciğim ilaç vaktin geldi. Aa, ne oldu ya? Merve? Nereye gittin?
Yol orada.
Bir şey demedim ki, sadece ilaç vakti dedim.
Yol orada.
Merve ışınlandı.
Yol orada.
Orada mı? Oraya mı gitti? Hani nerede? Masanın altına mı gitti? Hayır yok. Biliyorum, perdenin arkasında. Çık bakalım buradan Merve. E, burada da yok. Bence kapının arkasında. Hayır burada da yok. Burada da yok. Ay sen nereden çıktın ya?
Yol orada. Yol orada.
Sen robot mu oldun Irmak?
Merve orada.
Nerede? Gördün mü? Göster bakayım. Aha tabii ya, doğru. Nasıl unuttum? Kesin buradadır. Merve neredesin? Çık bakalım. Hey! Burada toptan başka bir şey yok. Irmak bana yalan mı söyledin? Yoksa burada mısın? Hayır olamaz, burada da yok. Allah Allah, nereye gitti bu kız? Nereye baksam ya? Tabii ya, kapının arkasında. Merve! Ben Merve'yi arıyordum Irmak. Seni değil. Merve nerede? Merve nerede? Irmak bana yardım etsene. Robot gibi durma. Irmak.
Masanın altında.
Baktık ya oraya, yoktu o.
<laughs>
Irmak orada yok, baktım.
Buranın içinde.
He doğru. Ay ben düşüyordum. Merve gel buraya diyecektim ama oyuncak var. Aç bakayım. Merve burada mısın? Hey orada da oyuncaklarınız var.
Burada. Burada.
Oraya hiç sığar mı ya? Sen biliyor musun nerede olduğunu? Bana mı söylemiyorsun?
Burada.
Nerede?
Burada.
Kesin. He. İyi de oraya sığmaz. Ya Irmak sen beni oyalıyorsun. Merve'nin nerede olduğunu biliyorsun ama söylemiyorsun. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor? En iyisi ben de onu takip edeyim. Onu takip edersem Merve'ye ulaşırım. Merve'ye ulaşırsam da ilacını sıkabilirim. Nerede?
Burada.
Emin misin? Aç bakalım. Orada diyorsan orada mı? Ya sen beni kandırıyorsun Irmak ya. Ben sana inanmayacağım ya. Nerede olabilir başka? Aa tabii ya. Bakar mısın? Burası çok dağınık. Kesin burada. Hayır ya, burada da yok. Nerede bu kız ya? Nerede olabilir? <gasps> İşte buradasın. Ya Irmak ben seni aramıyorum. Niye habire sen çıkıyorsun karşıma?
Orada.
Orada da yok. Nerede?
Bunun içinde bak biraz yatıyor.
Aa, aç bakalım. Biri var gibi. Bir, iki, üç. Ya Irmak oraya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun Irmak ya? Ya Merve neredeysen çık hadi lütfen. Hemen ilacını sıkmam lazım.
Buranın
Irmak sen bana doğru söylemiyorsun. Bak Merve'nin ilaç vakti geçiyor. Bu ilacı hemen ona sıkmalıyız. Nerede? Ne? Ne? Ne Irmak? Irmak bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Nerede? Irmak ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Irmak? Allah Allah, Irmak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Irmak ne yapıyorsun? Yatağın altında mı diyorsun? Tamam dur bakayım. Bakayım, <laughs> bakayım, bakayım. Merve yakalandın. Hadi gel gel bakalım gel. Hadi hadi gel, ilaç vaktin geçiyor anneciğim, hemen ilacını yapmamız lazım. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. <laughs> Merve ya o kadar aradık aradık. Sen orada mıydın? Gerçi ben aradım. Irmak senin nerede olduğunu biliyordu ama bana söylemedi. Hadi gel bakalım şimdi.
Ama şimdi
İlaç vakti. Geç bakalım şöyle. Gel bakalım kızım.
ya bak ne söylüyorsun?
<laughs> Çünkü ilaç vaktin geçiyordu.
Ben orada.
Ay kapağını açamıyorum. Şu kapağı tutar mısın Irmak? Merve. Burnunu getir bakalım. Korkma anneciğim. Bir pıs bir de pıs yapacağım, bitecek, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Ama korkuyorsun, korkma. Tam oluyordu. Tam oluyordu.
Nerede?
Yardım et. Gel. Ee, Merve seni hayır hayır. Merve koynuna yatsın senin. Merve gel gel. Gel Merve.
Anne benim şimdi.
Yok ben yaparım ben yaparım.
Ver bunu.
O şimdi korkuyor.
Bunu ver.
Sen Merve'ye sarıl. Sarıl. Heh, al onu böyle omuzlarına. Heh. Aferin. Evet evet olacak olacak Merve. Bak bak oluyordu oluyordu, gel gel.
Al.
Olmadı daha.
Sıkacaksın.
Oldu mu?
Evet.
Gitti mi? Tamam şimdi diğerine işte bu kadar, gördün mü? Hadi bak sıkı sıkı sarıl Merve'ye. Bu da oldu. Bitti işte, bu kadar basitti. Irmak, Merve hava yeterince soğuk oldu. Yağmur başlayacak. Hadi kızlar içeriye girin. Bak nasıl da dağıtmışlar buraları. Her yere bir şey atmışsınız kızlar. Hadi hadi toparlayın. Fırtına çıkacak gibi Irmak. Sen havuzdan ne ara çıktın kızım? Aferin sana. Merve nerede? Havuzda mı Merve? Hadi çık havuzdan kızım. Merve?
Merve.
Merve? Kızım Merve? Merve. Irmak, Merve havuzda uyuyakalmış ya kızım.
Anne.
Niye bakmadın hiç ona?
Anne ben
Eyvah Merve. Eyvah eyvah uzaklaşıyor da. Merve. Pişt, şuradan gel su atalım yüzüne. Uyansın çabuk hadi, fırtına çıkacak, yağmur yağacak. Merve uyan da kızım, evimize gidelim, odamıza geçelim. Merve at bakayım. Merve Allah'ım ne de güzel uyumuş ya, şuna bakın ya. Merve heh, uyanıyor uyanıyor. Gerçi onun uykusu da çok derindir. Ay kız dur, simitten düşecek. Düşse de uyansa bari Merve. Kız Irmak. Oo baksana rüya bile görüyor. Dur bakayım şuradan uzanabilirsem çekeyim onu.
Ay uzanamıyorum Irmak, bir de sen denesene, ben uzanamadım. Merve, ah Irmak'cığım, burada uyuyana kadar neredesin? Uzan uzan, çek onu kendine. He öyle gelir değil mi Irmak? Ne yapacağız kızım? Ver bakayım topu bana. Aklıma bir fikir geldi. Topu havuzun ortasına şöyle yaparsak belki uyanır mı? Uyanmadı ya, ses de olmadı. <gasps> Merve, Merve, Merve.
Merve.
Çok derin dalmış Irmak ya. Heh, bekliyorum, nasıl uyandıracağız?
Topu sen çok uzağına attın. Biraz
Çok mu uzağına attım? Yakınına getir. Ses yap bakalım. Ses yap. Ee, gene olmadı. Heh, uyanıyor uyanıyor. Merve gel. Gelme. Yok ya, bunun uykusu çok derindir. Irmak uyanmayacak şimdi. Ne yapacağız? Merve. Su atalım dur. Merve. Merve. Heh. Hadi hadi uyandı uyandı Merve.
az daha ben de havuza düşüyordum.
Kız Merve ne yaptın?
Az daha ben de havuza düşüyordum.
Ama Irmak şimdi zaten mecbur havuza gireceksin.
Hayır.
Girmek zorundasın. Atla Merve'yi çıkar hadi yatağına götürelim. Irmak hadi atla. Hadi Irmak atla atla. Ya ama orada niye tek başına bıraktın?
Anne sen atla. Sen atla, ben niye atlıyorum?
Ben niye atlıyorum? <laughs> Sen atla.
Ben niye atlıyorum?
Sen yeni çıktın havuzdan.
Sen atla. E ben yeni çıktım işte. Sen sen yüzmedin, ilk sen yüz.
Ya of ya. Ana kız. Şuna bak nasıl uyuyor. Onun uykusu çok derindir. Hayatta uyanmaz.
Başka ne yapabiliriz?
Bir şeyler düşün Irmak hemen. Çabuk bir şeyler düşün. Merve. Merve kızım. Ya havuzun ortasında uyulurmuş.
Biz böyle su atıyoruz ya.
Irmak getir getir. Hortumu getir.
Anne ben de tam onu diyecektim.
Getir hortumu da ıslatalım. Kesin uyanır. Koş koş Irmak. Acaba Merve şu an kaçıncı rüyasını görüyor? Kim bilir ne zaman uyudu. Getir getir Irmak. Heh, aç. Aç suyu. <laughs> Gel. Gel. Aa, sular mı kesilmiş? Şansa bak ya. Eh oldu mu Irmak? Gel gel gel. Tamam. Heh, gel gel kızım gel. Akıyor değil mi su? Oo bayağı akıyor, bu Merve'yi uyandırır. Dur kız, beni ıslatacaksın Irmak. Heh, kız dur, beni ıslatacaksın hadi. Hadi uyandır şimdi konu. Merve yağmur yağıyor, uyan uyan Merve. Ay uyanmayacak gibi ya. Merve. Irmak dur ben yapayım mı? Heh, Merve. <laughs> Merve uyan hadi. Merve işe yarıyor galiba, uyanacak gibi. Bari şuraya ittir de ben kıyıdan tutayım onu. Hala uyanmadı. Kız Merve uyansana. Irmak bari suyu şöyle tut da oraya doğru gitsin. Heh, dur ben kıyıdan yakalayacağım onu. Sen sula sula kızım sula. <laughs> Sula gel Merve dur. Buradan kesin yakalayacağım. Irmak onu buraya doğru ittir Merve. Kız dur beni ıslatıyorsun. Islatmaz olacak kişi Merve. Gel Merve. Merve. Merve suyla ittirsene Irmak. Suyu ayağınla ittir bari bana doğru gelsin Merve. Suyu ittir suyu. Bak uyandıramadık hala. Heh, uyanıyor galiba. Uyanıyor uyanıyor. Merve gel gel. Dur Irmak kapat kapat ben çekeceğim.
Çekeceğim onu şimdi, dur. Kapat sen suyu. Dur şimdi çekeceğim ben onu buradan. Merve. Merve. Gel Irmak gel, tutarız buradan onu gel. Merve gel. Şuradan. <laughs> Hiçbir şekilde uyanmıyor Irmak. Bence havuza girip onu çıkarman lazım. Irmak tut. Irmak yakalarsın. Yakaladın mı? Oh hele şükür. Merve gel buraya. Simitle beraber. Heh, heh, heh. <laughs> Sim- simitle beraber çıkar onu buraya. Gel bakayım Merve. Merve hadi artık uyan. Merve. Merve.
Anne. Anne ne yapıyorsun ya?
Kızım ne yapıyorsun sen? <laughs> Bak şimdi oyuna verecek kendini. Oyuna verecek. Merve. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Anne ya. Anne ya. Anne kendimi havuzda hissediyorum.
Zaten havuzdasın. Gel hadi gel buraya.
Ne?
Gel buraya, uyuyakalmışsın.
Anne rüyamda havuzda.
Irmak'la seni uyandırmak için neler yaptık bir bilsen.
Evet. Anne rüyamda ıslatılmıştım.
Gel. Rüyanda ıslatılmadın. Gerçekten ıslatıldım ben sana dedim. seksen sekizinci rüyasını bile görmüş. Gel neyse uyandı. Çık bakalım. Hadi yağmur yağacak çabuk. İçeriye giriyoruz, geç oldu hadi. Gel gel bakalım.
Anne neredeyse yüzüncü do şeyin rüyasında olur.
Bak onun gene uykusu var. Sen git onu yatağına yatır. O yatağında devam etsin. Tamam mı Irmak? Hadi.